Abi. Ne?
Lan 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 lan.
Çok hafif gölge gibi. O bulut beni vurdu.
Aga ben sana söyleyeyim yani.
Sana takılıyor.
Çağdaş bu.
Watch out! Watch out!
Bekle bekle bekle.
Aa, adamlar koşuyor orada. Beni alamadım.
Bir dakika. Ses kıpırdama.
Kaldırmaya inelim. Kaldırmadan basalım.
Bana mı?
Hı hı.
O bot gibi koşuyor ya. Oraya ama
Mark the location.
Yemin ederim var ya bak.
I need consumables.
ne var elinde?
Base var.
Yok.
Bir de UMP.
Ne? Sana... Ay, aa, bak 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 bak.
Acele etme.
Bak ya Allah'ım.
Ya.
Ay. Kendimi keseceğim ha.
I'm recalling a teammate.
Al işte iki taneymiş.
Evet tek. Demek ki onlar gerçek adammış.
Çağıracağız bir dakika şuradan işte. İki bunun arkada, iki de arkada olmuş lazım. Dört kişi. Bunlar takım değil büyük ihtimal.
Watch out!
Ama harbi botlar bunlar ya. Var ya.
Ya hak. Ya aga.
Beyza başaramadık yine.
Yani bombayı buraya atacaktın kanka. Tam oturacaklardı üstüne atarken.
Artık üstte. Gelmiyor buraya, gelmiyor.
E-sport düşeceğim.
I'm recalling a teammate.
Gelmiyor.
E-sporta mı geçiyoruz?
Thanks. Marked a location.
Aa buraya düşünüyorum.
Tamam.
Nereye geleyim lan?
E-sporta iniyoruz kanki. Birileri var.
Tamam. Geliyor adam.
Bot herhalde.
Aga bu haritada Livik'te herhalde kullanma.
Ne?
Var mı daha?
Neyi kullanmıyorum ben de anlamadım.
Herhalde. Bot herhalde ne var? Livik'te onu kullanma. Herhalde kullanma. Şu bot taklidi yapıyor ya. Ondan diyorum.
Bana bir AK bulursanız.
I got supplies.
Bir M4 çıkmadı ya.
M4 var burada
İşaretledim ya.
Marked a location.
kanka.
Orada da var ya.
Yok bana gözükmedi ya.
Marked a location.
Burada burada.
Keskin nişancı görürseniz söyleyin.
Bu ayının sesinden var, korkuyorum. Hani.
Aa,
Ya böyle tam hemen anda ses çıkartıyor var ya. Aa,
ne çıktı ayıdan? Keskin nişancı var mı?
M4 var.
M4'üm var ya.
tamam buldum lan buldum.
Help!
4x.
Para var mı üstünden?
1 TL var. Yani bir oyun jetonu. 1 TL.
<laughs> Tamam, boşver. Vodkayı da kaldırmamız lazım. Lö, biliyorsunuz mu onu?
Ben ona gittim şimdi. Geldim geldim. Ben kaldıracağım onu.
Dikkat et aga bak. Dolu olabilir olsa. Dikkat et yine de. Rahat oynama bak.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Hala çok iş var ya. 20 kişi bu alan çok.
Keskin nişancı susturucu almak istiyorum. Ama yok.
Roket bulamadım ben.
Bende bir tane var da.
AK arayan aldı değil mi?
I got supplies.
Hah, geliyorum ona.
Ya bence biraz vites düşürelim bari. Bini oynayalım biraz ya. Bu alan küçük.
Vitesimiz düşük bence kanki ya.
Şu ev alalım bence beklemiş evde ya.
Watch out.
İhtiyacın var mı?
Yok ben bir şey almadım. Ben kendimi şu eve atayım.
Roket var mı orada? Oo, bu iyi oldu ha.
Keskin nişancı susturucu istiyorum. Paranız varsa verirseniz o da olur.
Vallahi bende yok. 1 lira var. Buluruz buralardan.
Envanterim
Aga bekleyelim.
Kaldırmada.
dolu.
Aynen bekleyelim aga
Marked a
Bu taraf.
bir alan kapansın.
location.
Dur dur. Bir çağırma kapansın da. Yani vurduklarım bir daha geri gelmesin bari.
4 para lazım.
6 var bende, vereyim.
Alan verdi.
Midin çatısına uçabiliriz.
Hadi gidelim.
Midin çatısına uçtum.
Kalkın. Geliyorum.
Onu yukarı doğru kaldırın değil mi? Kaldırmıyor lan. Uçmadı.
Çok kastı.
Çatıya kadar yetişemedim lan.
Şimdi.
Acayip kasıyor.
Bak bence daha arkamız gelecek bak bence ya. Arkamız gelecek bak. Etkinlikte kalanlar
Gelecek.
en son beni vuranlar
Abi bir arkamızı temizleyelim.
Gelir.
işte daha beni vuran etkinlikteki elemanlar gelecek bak onlar da.
Şu, gel buraya gel Tufan.
Onlar
Marked a
Yanıma
öldü zaten.
location.
gel. Tufan yanıma gel. Tufan yanıma gel.
Geliyorum. Bir dakika bir saniye. Sesime gel. Ne olursun gel.
Sesine gel. Sesine gel.
Bir alan versin. Evet bak şu evdeler.
Watch out!
Alacağım inşallah kanka.
Çantam dolu
Biri
Marked a
abi.
burada.
location. Marked a location.
Biri burada.
There's an ambush.
Biri burada.
Play it safe.
Bir tane vurdum. Altımız bomba atacak.
Ben de attım tamam mı?
İki kişi
Evin içindekine sıktım ben.
uçuyor.
Marked a location.
Şuraya geldi.
Marked a location.
Çatıya geldi.
Valla ben çıktım oradan karşımda geçip alan yiyeceğim.
Bomba atmış yanıma.
Of. Üstte mi?
Sağ tepede. 4 numara sağında. Sağ çatı. Al işte.
Aa dur, biri daha var.
Nerede ya? Aa, çıktı.
Ben karşı tarafa bakıyorum.
Marked a location.
Atlama sesi duydum.
Ben nasıl o kadar vurdum ki ben.
Onu vurdu 4 numara.
Şu karşı evdekiler gelecek.
4 numara o baygın.
Marked a location.
Şuradakiler gelecek. Lan.
4 numara baygın o kanka.
Neresi baygın ya?
Çatı.
Benim vurdum çektim öldü direkt o ya.
Lan.
Benim vurdum öldü direkt.
Çıkamıyorum. <laughs>
Öldü mü?
Evet.
Ölmüş o zaman. 4 numara ona bakıyor da.
Şurada.
Watch out!
Benim çatıda, önümdeki çatıda. İki kişi.
Önüm baygın Beyza.
Biri var etrafında. Bir tanesini bitirdim.
Abi. Şu evdeki baygın. Çatıdaki baygın. Şurayı baydım ben bir tanesini.
Watch out!
Helal. Dur.
Biri var etrafında mı?
Şurada bir tanesi bak.
Watch out!
Duvar arkası değil.
Tam şu köşede.
Duvar arkası değil mi o?
Güzel.
Canı az onun.
Eyvah. Bir kişi kaldı. Nerede o?
Tamam. Öldü. Canı az zaten onun ya. Çok vurdum.
Çok iyi oynadım lan.
Awesome.
Hayret.